Bu kısa belgesel çalışmamızda Ahmetler Köylüsü'nün 2013 yılındaki HES mücadelesini nasıl kazandığını anlatacağız. Ahmetler Köyü muhteşem bir coğrafyada doğanın cömert sunumlarına sahip benzersiz güzellikte biyoçeşitliliği ve jeolojik oluşumları barındırıyor. Ahmetler neden direndi? 3 yılda nasıl başardı ve nereden nereye gelindi? 2013 yılındaki HES mücadelesi Ahmetleri bütün Türkiye'ye tanıttı. Aslında Ahmetler 700 yıldır oradaydı. 1300'lü yıllarda Horasan'dan Anadolu'ya gelen öncü Türkmen oymaklarından biriydi. Ama bugüne kadar kimsenin umurunda değildi burası. Sularına göz dikilmeseydi belki yine kimse tanımayacaktı. Ne zamanki derelerine HES yapılmak istendi, işte o zaman Ahmetleri herkes tanıdı. Ahmetler Köylüsü'nün HES direniş ve mücadelesinin zaferini kısmen değerli eğitimci ve pedagog Mustafa Koç'un Ahmetler Köyü web sitesinde yayınlanan makalesinden aynen alıntılayarak ve bu çalışmaya uyarlayarak seslendirdik. Ahmetlerin bu haklı mücadelesi bütün Türkiye'deki HES karşıtı mücadeleler içinde çok önemli derslerle doludur. Ahmetler kendi yoksulluğuyla kendi halinde yaşayıp giderken bir gün köylüler yanı başlarında yüzlerce yıldır akıp giden ırmaktaki suyun tanımadıkları ve hiçbir zaman buralara ayak basmamış birilerine satıldığını öğrenince ayağa kalktılar. Anladılar ki kanyona yapılacak HES sularını ellerinden alacak, kanyonlarını kurutacaktı. Artık hayvancılık ölecek, tarım yapılamayacak, kanyon çöl olacaktı. Kendi yurtlarında saldırıya uğradıklarını düşündüler. Dediler ki sularımız elimizden alınırsa biz artık buralarda yaşayamayız. Hatalarla dolu ve hileyle yapılan proje köylülerden gizli hazırlanmış. Ahmetlere ve diğer ilgili taraflara haber verilmeden onaylanmıştı. HES şirketi kanyona şantiye kurmak için sayısız girişimlerde bulunmaya başladığında öğrendiler gerçeği. Bir devletin kendi insanına yapabileceği en büyük saygısızlık bu olmalıydı. Mahkemeye yapılan itiraz ise 60 günlük zaman aşımı nedeniyle reddedilmişti. Bunu öğrendiklerinde hakkın, hukukun zaman aşımı mı olur diye bütün dünyaya haykırdılar.
Kanyon yoksa Ahmetler de yok dediler. Bu proje 700 yıllık bir köyün içme ve sulama suyu kaynaklarını, hayvancılığını, tarım alanlarını, turizm gelirlerini, kısaca geleceğini tehdit etmekteydi. Fakir bir orman köyü olan Ahmetlerin ileride yapılacak yatırımlarla geliştirilecek olan turizm gelirleri ellerinden alınmak istendi. Bu kanyon ve buradan akan sular ellerinden alınırsa biliyorlardı ki Ahmetler de yok olacaktı. HES şirketi köylülere silah sıkmıştı. HES şirketi ısrarla iş makinelerini kanyona sokmaya çalıştıysa da her defasında köylüler buna izin vermedi. Ahmetler köylüsü kendilerini bekleyen tehlikenin farkına vardı. Komşu köylerin, medyanın ve kamuoyunun desteğiyle kanyona sahip çıktı. Bu süreçte şirket silahlı adamlarıyla köylülere silahla saldırıp üstlerine iş makineleri de sürünce Ahmetler köylüsü kanyonda HES çadırı kurdular ve nöbete başladılar. 2013'te büyük sosyal olaylara sahne olan kanyonda köylüler şirketin adamları tarafından 4 kere silahlı saldırıya uğradılar. Üstlerine iş makineleri sürüldü. Coplandılar, biber gazı yediler. İş makinelerinin önüne yatan kadınları gördük. Yaralandılar ama yılmadılar. Tek yumruk oldular. Yağmur, çamur, sıcak soğuk demeden kanyonu beklediler ve şirketi kanyona sokmadılar. Köylüler nöbete başlayınca kanyona büyük bir jandarma birliği geldi. Başlangıçta jandarma komutanları şirkete destek görüntüleri vererek köylüye karşı sert tavır takındılar. Ancak köylüler jandarmanın şirkete verdiği gizli desteği deşifre edince jandarma tavır değiştirdi. Doğrudan müdahale etmedi ve sadece kanyona gizlice sokulan iş makinesini korumak için bekleme görevi yaptı. Jandarmanın şirketten yana tavır alması köylülerin gönlündeki asker sevgisine gölge düşürünce köylüler de kimsenin halkın askerine olan güvenini bir şirket adına kaybettirmeye hakkı yok dediler. İşte bu bir kırılma noktası oldu. Asker tarafsızlaştı. Zamanla köylünün haklılığı ve kararlılığı herkesi ve doğal olarak da resmi makamları daha ciddi düşünmeye sevk etti. Kanyondaki olaylar sırasında köylülerden biri, "Biz Antalya'nın zencileriyiz" diye haykırmıştı. Bu bir sahipsizlik duygusu, hayal kırıklığı ve güvensizlikti.
Bir başkası, burası bizim Çanakkale'miz dedi. Bu inançtı. Diğeri, hepimizi öldürün de tarihe geçin diye haykırdı. Bu kararlılıktı. İkinci Kurtuluş Savaşımız diyen de oldu. Bu umuttu. Kulağımla duydum. Bu HES için 30 yıldır konuşmadığım adamlarla barıştım diyenler de vardı. Bu da birlik ve dayanışmaydı. Gerçekten özellikle vurgulamak gerekirse bu mücadelenin başarılmasındaki en önemli güç bütün Ahmetler Köylüsü'nün tek yumruk olmasıydı. Bu birliktelik ve dayanışmaya herkes hayran kaldı. Ahmetler'deki direncin o taraftan nasıl algılandığını bilmekte fayda var. Köylüler doğa alanlarında kendilerini adeta yurt savunmasında hissediyorlardı. Hepsinde böyle bir inanç ve inanılmaz bir kararlılık seziliyordu. Elbette çok şey kaybedeceklerinin bilincindeydiler. Şirket iş makineleriyle kanyona girmeye teşebbüs ettiğinde her defasında aynı refleksi gösteren köylüleri toplu olarak karşısında buldu. Bütün bu saldırılar köylüleri hem birleştirdi hem de onların kararlılıklarını artırdı. Saldırılara karşı bedenlerini siper ettiler. Üstlerine sıkılan kurşunlar onları daha da birleştirdi. Çoğu ilkokul mezunu olan köylülerde şaşırtıcı bir çevre bilinci ve duyarlılığı vardı. Bu gerçekten genetik bir duygu olmalıydı. HES şirketinin bir gece ansızın kanyona gelme olasılığı onları tedirgin etse de proje iptal edilinceye kadar nöbete devam kararı aldılar. Kadınların direnci muhteşemdi, olağanüstüydü. Köylülerin kararlılığına, kendiliğinden ortaya çıkan birlikteliğe ve kadınların direnişteki öncülüğüne herkes hayran kaldı. Haklıyız dediler, haklarını savundular, direndiler. Şiddet gördüler ama asla şiddete başvurmadılar. Bu nedenle kamuoyundan sempati ve destek yağdı. Binlerce insan, sivil toplum, medya, dernekler, siyasi partiler, belediyeler günlerce kanyondaki köylüleri ziyaret gelip destek verdiler. Bu sırada özellikle Ahmetlerli kadınlar öne çıktı. Mücadelenin gerçek lideri ve kahramanları kadınlardı. Onlar sadece HES mücadelesinin öncüleri olmadılar. Bir yandan kanyonda gece gündüz nöbet tutarken, bir yandan da akın akın kanyonu ziyaret eden bu büyük gruplara kazanlarda Ahmetlere özgü yiyecekler hazırladılar ve sundular. O dönemde adeta bütün HES'lerin simgesi oldu Ahmetler ve kanyondaki olaylar bütün Türkiye'de ilgi uyandırdı. Gazeteler bütün olayları günü gününe verdi.
Olmadı.
HES'lerle ilgili tartışmalar büyüdükçe kanyonun kurtulma umudu artıyordu. Ahmetler'de yaşananlar bu konuya geniş kesimlerin ilgi duymasını sağladı. Bakanlar bile küçük derelerdeki büyük çevre felaketlerinden söz etmeye başladı. Daha sonra birçok HES karşıtlığı olayda Ahmetlerin örnek alındığı görüldü. HES'leri konu alan Sevdalık dizisinde Ahmetler kadar olamadınız denildi. Herkes anladı ki eğer toprağınıza birlik içinde sahip çıkabiliyorsanız haklı mücadeleler kazanılabiliyor. Değerli izleyen, önce Karadeniz'in derelerine göz diktiler. Sonrasında tüm Anadolu'nun nehir ve derelerine. Anadolu'nun dört bir yanında nerede şırıl şırıl akan bir ırmak ve dere varsa oraya bir HES kondurmak için kolları sıvadılar. Derelerin gerçek sahiplerine ne soran oldu ne bilgi veren. Onlar ancak greyderler ve dozerler toprağı alt üst ederken, ormanları kesilirken haberdar oldu. Derelerini HES'lere feda etmemek, kadınlı erkekli bedenlerini siper ettiler iş makinelerine. Bu direnişin son örneği Antalya'nın Ahmetler Köyü'nde yaşandı ve köylünün zaferiyle sonuçlandı. Ağalar, beyler meydana gelmiş, paşalar, padişahlar ferman eylemiş. Bunlar köylülerin yurduna el atsaydı, huzur mu olurdu, guzun mu? Biz ormana ateş çalmadık, ağaçları kestirmedik. Bu yurdu koruduk, herkesin köyü de kendinin, suyu da kendinin. Bu sözler Antalya'nın Manavgat ilçesinin Ahmetler Köyü'nden Şerife Çalı'ya ait. 75 yaşındaki Şerife teyze, yurt dediği Toroslardaki Güven Dağı'yla köylüler arasındaki bağı anlatıyor. Ahmetlerin meydanında. Sonra da sitem ediyor sularına göz koyanlara ve buna göz yumanlara. Şerife teyzenin siteminin sebebi Karpuz Çayı'nın Ahmetler kolunda yapılması planlanan 9966 megawattlık hidroelektrik santrali. Dağ içinden geçecek 3,5 kilometrelik tünelle suyun kaynağından aşağıya indirilmesi ve burada elektrik üretilmesi esasına dayalı proje. Bu proje sadece Şerife teyzeyi değil, tüm köylüleri kızdırdı. 2013'ün Temmuz'undan itibaren sokakta olan köylüler defalarca jandarmayla ve taşeron firma Tatoğlu İnşaat'ın elemanlarıyla karşı karşıya geldiler. Biber gazını tattılar, silah seslerini duyup korktular. Ancak baktılar ki şirket kanyona günden güne yerleşiyor, çareyi buraya çadır kurmakta buldular.
5 Kasım'dan itibaren Güçlü Köy ve diğer köylerin de desteğiyle kanyonda nöbet tuttular. Köylülerin mücadelesi karşısında şirket yenilgiyi kabul ederek geri çekildi ve araçlarını kanyondan çekti. Ancak köylüler proje iptal edilene kadar nöbeti sürdürdüler. Ahmetler köylüsü Mehmet Koca Akça projeyi akmayan dereye HES diye tanımlamıştı. Köylülerin itiraz nedenlerinden biri buydu. Derenin suyu civardaki 14 köye ancak yetiyor. Ahmetler, Gençler ve Güçlü köyün musluklarından akan su bu dereden geliyor. Köylüler hayvanlarını bu koldan besliyor. 8.000 kişinin ekmek yediği bağlarını, bahçelerini ve seralarını bu koldan suluyor. Bölge insanının ikinci itiraz noktası ise kanyonla ilgiliydi. 400 metreyi bulan derinliğiyle Türkiye'nin en derin 3. kanyonu olan 12 kilometrelik Ahmetler Kanyonu, bölgedeki yaban hayatın da motorudur. Kanyonun kuruması, köylülerin susuz kalmasının yanı sıra burada yaşayan yaban keçisi, oklu kirpi, sansar gibi memelilerin, şahin, ardıç bozlağı gibi kuşların, kuzu kulağı, yaban kekiği ve defne gibi bitkilerin yok olması anlamına geliyor. Kanyon aynı zamanda rafting ve kanyoning için de ideal bir mekan. Eğer HES projesi gerçekleşseydi tüm doğal güzellikler yok olacaktı.